Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde indefinite Pronomen yani belirsizlik zamirlerini ele alıyoruz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. B2 düzeyinde anlatılan indefinite Pronomen konusunu, belirsizlik zamirlerinin birçoğunu daha önceki videolarımızda tek tek ele almıştık birçoğunu. Bu dersimizde ise konu itibariyle konu bütünlüğü olarak tamamını tek videoda görmüş olalım. Bunlar jemand, biri veya birisi anlamına gelir. Hiç kimse niemand, jeder, hiçbiri, herkes veya genel bir özne olan man ya da kişi, biri anlamına geliyor veya beide, her ikisi de anlamına gelen beide kelimesi. Beide zamiri. Bunları dediğim gibi daha önceki videolarda tek tek her birini bir videoda olacak şekilde ele almıştık. Bu videoda ise konu bütünlüğü açısından tamamını ele alalım. Birkaç anlamına gelen veya birçok anlamına gelen etlich veya einige, einige bazıları anlamına gelen veya hepsi, herkes anlamına gelen alle veya hiçbir şey anlamına gelen nichts, sonundaki S harfine dikkat ediyoruz. Bir şey, biraz anlamına gelen etwas zamirleri. Evet, belirsizlik zamirleri dediğimiz indefinite Pronomen konusunda 10 tane zamirimiz var. Bunları sırasıyla ele alalım. İlk zamirimiz biri, birisi anlamına gelen jemand. Jemand biri veya birisi anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Jemand ist an der Tür. Jemand ist an der Tür. Birisi kapıda. Kim o birisi onu bilmiyoruz. Belirsiz bir kişi. Zaten konunun adı da bu. Belirsizlik zamirleri. Jemand belirsiz bir kişiyi ifade ediyor. Tür'yı kullanırken an prepozisyonunu kullandığımıza dikkat edelim. Yani kapının yanında, kapıda duruyor anlamında. Ve jemand çekilirken de üçüncü tekil şahıs olarak ist olarak, sein fiili ist olarak çekildi. Buna da dikkat ettikten sonra jemand'la ilgili olan bilmemiz gereken her şeyi aslında cebe atmış oluyoruz. Ve geçtik sıradaki zamirimize niemand. Niemand hiç kimse anlamında, başındaki vurgudan da anlaşıldığı üzere olumsuzluk katıyor cümleye. Niemand konnte die schwierige Frage beantworten. Niemand konnte die schwierige Frage beantworten.
Hiç kimse zor soruyu cevaplayamadı. Aslında burada kimse de denilebilir, hiç kimse de denilebilir. Sonuç itibariyle cümleye olumsuzluk kattı. Bir daha nicht ifadesini, olumsuzluk anlamı katan nicht ifadesini kullanmaya gerek yok. Schwierig, zor demek, die Frage soru, beantworten yanıtlamak, cevaplamak anlamına geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey niemand varsa zaten cümlenin hepsini olumsuz yapar. Bir daha olumsuzluk eki kullanmaya gerek kalmaz. Sıradaki indefinite Pronomen zamirimiz etwas. Bir şey anlamına gelen bir şey veya biraz anlamına gelen etwas. Soru içerisinde, cümle içerisinde zaten günlük hayatta çok kullanmışsınızdır ama bunun konu itibariyle indefinite Pronomen olduğunu bilmekte fayda var. Ich habe etwas zu essen dabei. Ich habe etwas zu essen dabei. Yanımda yiyecek bir şey var. İşte buradaki bir şey anlamını biz bu zamirle, etwas zamiriyle veriyoruz. Haben fiili sahip olmak, essen fiil olan essen, das Essen ise fiilden isim yapılmış hali. Das Essen büyük harfle yazıldığı için isim olmuş oluyor. Belirli olmayan bir nesne veya bir miktar içinde bu kullanılabiliyor. Ve geçtik diğer zamirimize nichts. Nichts hiçbir şey anlamında. Zaten bu da anlaşıldığı üzere olumsuz bir anlam katıyor. Ich habe nichts verstanden. Hiçbir şey anlamadım. Ich habe nichts verstanden. Zaten niemand'ta da aynı şey vardı. Cümleyi komple olumsuz yapıyordu. Başka bir olumsuz ek kullanmaya gerek kalmıyordu. Haben fiili burada yardımcı fiil olarak kullanılıyor. Sahip olmak anlamından ziyade Partizip zwei olarak ele aldık. Verstehen fiili anlamak, verstanden Partizip zwei hali. Nichts sonundaki s'ye dikkat ediyoruz. Hiçbir şey anlamına gelen zamirimiz. Sıradaki zamirimiz jeder. Her biri, jeder her biri veya herkes anlamında da kullanılıyor. Jede Entscheidung, die wir treffen, hat Konsequenzen. Jede Entscheidung, die wir treffen, hat Konsequenzen. Çok kompleks bir cümle aslında. Hem Relativsätze var hem yan cümle var. Aldığımız her kararın sonuçları vardır. Konsequenz sonuç demek. Eine Entscheidung treffen ise bir kalıp, Nomen Verb Verbindung dediğimiz isim sıfat tamlaması, bir karara varmak anlamında. Aldığımız her kararın bir sonucu vardır. Haben fiiliyle yaptık.
Geçiyoruz sıradaki zamirimize alle. Hepsi, herkes anlamına gelir. Hepsi veya herkes anlamında. Alle haben das Spiel gewonnen. Herkes oyunu kazandı. Alle haben das Spiel gewonnen. Das Spiel oyun demek, isim hali. Spielen oynamak, sonu en ile bittiği için zaten fiil olduğunu anlıyoruz. Das Spiel ise isim idi. Büyük harfle yazıldı. Gewinnen fiili kazanmak. Gewonnen Partizip zwei hali, bu daha çok oyun kazanmak şekilde, para kazanmak verdienen olarak adlandırılıyordu. Daha önceki videolardan bahsetmiştik. Ve geldik en önemli zamirlerimizden bir tanesine man, kişi, biri anlamında belirsizlik belirtiyor bu da. In Deutschland spricht man viele Dialekte, je nach Region. In Deutschland spricht man viele Dialekte, je nach Region. Almanya'da bölgeye göre birçok lehçe konuşulur. Evet, bakın burada je nach bölgeye göre demek. Je nach das Wetter havaya göre. Je nach Region bölgeye göre. Sprechen fiili konuşmak, der Dialekt lehçe, şive anlamında kullanılıyor. Bazıları anlamına gelen einige, einige Schüler haben ihre Hausaufgaben nicht gemacht. Einige Schüler haben ihre Hausaufgaben nicht gemacht. Buradaki nicht olumsuzluk ekimiz. Bazı öğrenciler ödevlerini yapmadı. Burada haben kullandık ve machen fiilini Partizip zwei olarak yaptık. Yani Perfekt, geçmiş zaman kullandık. Yapmadı, ödevlerini yapmadı. Machen yapmak, die Hausaufgabe ev ödevi, çoğul hali die Hausaufgaben. N harfi alıyor. Der Schüler öğrenci, die Schüler öğrenciler anlamına gelir. Ve geldik beide. Beide zamirimiz her ikisi de anlamında. Bununla ilgili çok detaylı bir videomuz var. Video geçmişinde beide diye aratırsanız onu bulabilirsiniz. Beide mı, beides mı, beiden mı, bunların kullanımını çok detaylı olarak tek bir videoda ele almıştık. Beide sind meine Freunde. Beide sind meine Freunde. İkisi de benim arkadaşım. Burada aynı nesneden bahsettiğimiz için beide veya aynı şahıstan, aynı tür şahıstan bahsettiğimiz için beide olarak kullanıyoruz. Çoğul olduğuna dikkat ediyoruz. Sind kullandık. Die Freunde olduğu için meine Freunde oldu. Benim arkadaşım.
Evet, kurslarda, kitaplarda çok az gördüğümüz, çok az denk geldiğimiz etliche zamirine bakıyoruz. Birçok veya birkaç sayısal olarak da kullanılabiliyor. Etliche Leute sind gekommen. Etliche Leute sind gekommen. Pek çok insan geldi. Etliche Leute sind gekommen. Kommen fiili gelmek, tabi hareket bildirdiği için sein fiiliyle kullanıyoruz. Sind gekommen olarak yazılması gerekiyor Partizip zwei'da. Die Leute insanlar demek. Etliche Leute sind gekommen. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.